Norm fazlası öğretmenlerin atamaları ne zaman olacak? Bununla ilgili sıkça öğretmen arkadaşlarımız sorular soruyor. Bunu bugün bir inceleyeceğiz. Bu tarihler nelerdir? Bunlara bakacağız. Şimdi öncelikli olarak 2021-2022 eğitim öğretim yılı norm kadro güncelleme takvimini size söyleyeyim. Veri giriş işlemleri başladı şu anda. Eğitim Kurum Müdürlüklerinin veri giriş işlemleri 22 Eylül 24 Eylül arası. Okulunuz bu tarihlerde girecek. İlçe Milli Eğitimler 27 Eylül 28 Eylül tarihleri arasında güncellemelerini yapacak. Tabii bunları bir hafta ileriye atabiliyor. Haberiniz olsun. İl Milli Eğitim Müdürlükleri bunları 29 Eylül 5 Ekim tarihleri arasında verileri girip kontrol edecekler. Bakanlığın sistemi kontrol ve onaylama tarihi 6 Ekim 13 Ekim 2021 mesai bitimi arkadaşlar. Yani bir hafta attığını düşünsek 13 Ekim 20 Ekim, yani Kasım ayında öyle söyleyeyim tamamen normlar güncellenmiş olacak. Peki bundan sonra ne olacak? Bu normlar güncellendikten sonra okullara yazı gönderilecek. Norm fazlası olan öğretmenler tercih yapması gerekiyor diye. <clears throat> O noktadan sonra norm fazlası olarak bulunan öğretmenlerimiz tercih yapacaklar. Yani hemen Kasım ayı içerisinde olmayabilir. Bazen aralığa sarkıyor. Bazen 15 tatilin olduğu zamana denk getiriyorlar. Dönem içerisinde hareketlilik olmasın diye. Yani siz en garanti olacak şekilde konuşmak gerekirse 15 tatili bulur yerleştirmelerin yapılması. Tabii bununla ilgili örnek de göstereceğim ben size. Mesela Edirne İl Milli Eğitim 31 Aralık 2020, yani aralığın sonunu bulmuş resmi yazıya baktığınız zaman aralığın sonunda tercihler alınmış. Yani Ocak ayının açıklanması ilk haftalarını bulmuş. Yani Ocak ayında öğretmenler yeni yerlerine gitmiş diyebiliriz ortalama olarak.
Daha sonra yine Konya ilinde de bakın tarihe bakın, 8 Ocak 2021. Ocak ayını bulmuş yine. Ocağın ilk haftasını. Yani o yüzden dolayı arkadaşlar yani bulunduğunuz yerde okullarda derslere girmeye devam edebilirsiniz. O yere adapte olmaya çalışabilirsiniz. Yani birazcık daha var zaman. Yani hemen olacak gibi söylenir fakat biraz uzayabilir bu norm fazlası öğretmenlerin yerleştirilmesi. O yüzden acele etmemekte fayda var. Tabii çok zorluklar yaşanıyor, sıkıntılar yaşanıyor. Ama dediğimiz gibi birazcık daha sabırlı olmakta fayda var. Çünkü bazen uzun sürebiliyor. Bakanlık bunu ayarlayamayabiliyor. Mesela bazen de ne yapılıyor? Eğitim öğretim yılı içerisinde ikinci defa norm fazlası öğretmenlerin yer değiştirmesi yapılabiliyor. Keza burası Karabük'te, Karabük ili de 31 Temmuz 2019'da, yani Temmuz ayında il içi tayinler yapıldıktan sonra tekrar mesela ihtiyaç norm fazlası öğretmenlerin yer değiştirmeleri yapılmış. <clears throat> Yani bu ne demek? Bu demek oluyor ki ikinci kere yine bir eğitim öğretim yılı içerisinde ikinci kere yine norm fazlası öğretmenlerimizin ataması yapılmış. Yani iş yılı içerisinde ikinci kere yapılıyor. O yüzden dolayı arkadaşlar mesela İstanbul'da ne zaman yapılmış? Yine bakalım. Yani ben bunları araştırdım, dediğim gibi yani çok acele etmemekte fayda var. Sabırsız olmamakta fayda var. Kendinizi yıpratmanızın hiçbir anlamı yok. Zor bir süreç. O yüzden dolayı bu süreci ne kadar zararsız atlatırsanız o kadar iyi. Mesela burada da demiş ki hizmet puanı hesaplamasına başvuruların son günü olan 3 Mayıs 2021 tarihi esas alınacaktır. Yine norm fazlası öğretmenlerin başvuruları Mayıs ayında yapılmış, bakın ikinci kere. Ama esas olan şu, bakanlık işlemlerini bitirdikten sonra ilk dönemin sonunda burada gördüğümüz gibi ilana çıkacaktır. Norm fazlası arkadaşları yerleştirecektir. Yani bununla ilgili sorunuz olursa arkadaşlar yine yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.